Vay canına, Enid kendine yeni bir araba almış. Havalı görünüyor. İşte Wednesday de geldi yeni arabasıyla. Hey, onun arabası benimkisi gibi. Hayır, seninki benimkisi gibi. Kızlar, kavga etmeyelim. Arabalarınız süper görünüyor. Neden kim birinci aldığını düşünüyorsunuz? Oo, görünüşe göre challenge başlıyor. Na na na. Aa, gökkuşağı kutum geldi. O ne planlıyor? Ha, bu ne? Süsler mi araba için? Aynen öyle. Gökkuşağı renkli tek boynuzlu atım olacak. Bunun için sadece yumuşacık gökkuşağı halısını asmamız gerekiyor. Tüm arabayı onunla kaplayacağım. Böyle Wednesday'in arabasından daha havalı arabam olacak. Tekerleklerde gökkuşağı olacak. Vay canına Enid, araba muhteşem görünüyor. Wednesday'i nasıl buldun? Ben mi? Bu gökkuşağı çılgınlığına yorum yapmayacağım. Ama benim bir fikrim var. Ben de arabamı kendi tarzımla süsleyeceğim. Sadece ihtiyacınız olan her şeyi sipariş etmek kaldı. Ve kurye gelmiş. Kesinlikle iyi mi? Biraz solgun görünüyor. Evet, neyse, Dracula gibi çalışıyor. Teşekkürler. Bakalım, siyah, harika, arabamı çabucak boyayabilirim. Bu beyaz berbat görünüyor. Şimdi tamamen bir farklı konu. Ve tabii ki süsler gerekiyor. Böyle vampir arabası istiyorum. Ve tabii ki en önemli şeyi unutmayalım. Dişler. Harika. Arabam o kadar korkutucu görünüyor ki tam gereken. Aa, bu ne böyle? Aa, çok korkunç. Wednesday arabası yeni tarzda mı? Kızlar barışmıyor. Evet, yine araba için bir şey mi sipariş ettin? Evet, burada küçük ufak şeyler var arabamın iç kısmı için. Aksi halde biraz sıkıcı oluyor. Böyle rengarenk şeyleri koltuklara koyacağım. Anneciğim çok parlak ve çok yumuşak. Bir sürü arkadaşlarım gelip burada oturabilir. Bence sevecekler. Direksiyonu böyle kılıflı, unutmayalım kaplamak. Böyle yumuşacık ve rengarenk bir sürü ekleyelim. Canım sevgili Huggy Wuggy'm burada oturacak. Ve tamamen her şey hazır. Canım oyuncaklarım. Harika, biraz kaldı ve arabam müthiş olacak. Vay canına Enid, arabanın içi harika görünüyor. Bunu böyle bırakmayacak.
Ben de iç mekanını güzel yapacağım. Ama daha havalı. Tam da koltuklarım için siyah halılarım var. İşte bunu anlıyorum. Tam gereken bir sürü simsiyah yastıklar ve huggy wuggy. Tamam, her şey hazır. Yollarda nasıl gideceğimi şimdiden hayal ediyorum. Ve şuraya böyle yarasaları asacağım. Harika. Arkadaşım da burada sallanacak. Bu arada ismi Jack ve o çok komik. Tamamdır. Buraya da bunu koyacağım. Kafatası tam gereken daha yeni olabilir ki. Wednesday, korkuyorum ama çok havalı görünüyor. Bu da senin arkadaşın mı? Evet, bu Bob. Bu ne? Cadılar Bayramı mı? Arkadaşın sana merhaba söylüyor. Aman tanrım, sen delirdin mi? Wednesday, orada ne yapıyorsun? Anahtarı bana ver. Hadi. Biraz çabuk olabilir misin? Teşekkürler. Wednesday, ne yapıyorsun? Bize de anlat. Aa, evet, merhaba, nasılsın? Burada Wednesday bir şeyler yapıyor ama henüz bir şey anlamıyoruz. Evet, biraz sabırlı olun. Her şeyi anlatacağım. Anahtar. Hey, eşya nerede? Seni bulacağım tembel çocuk. Çalışmamak için her şeyi yapacaktır. Neredesin? Kavga bile etmeyeceğim seninle, söz veriyorum. Sadece biraz kızgınım. Çık dışarı söylüyorum. Ya cehenneme mi düştü? Ya bulamıyorum. Seni bulacağım ve ebeveynlere götüreceğim. Ah, bu ne böyle? Bu sırada ne? Garip. Neden duruyorlar? Evet, burada ne oluyor? Ah, merhaba Wednesday. Ben ve eşya böyle güzellik yapıyoruz. Nasıl bulmuşsun? Ne yaptınız? Seni hatırlıyorum. Tamam. Uzun zamandır böyle güllerimi bagajda kesmemiştim. Sanırım boş zamanım varken bunu yapabilirim. Güllerim çok güzel kokuyor. Ah, müthiş. Ve şimdi ise sanırım tavşanımı okşayabilirim. Bak, Wednesday korkuttun beni. Baksana ne kadar tatlı bir tavşan. Tatlı mı? Beyaz. İstemiyorum. Hadi gidelim bakalım bende ne var. Seve seve, oley. Bakalım Wednesday'de ne var? Bir parti mi? Dur bakalım, gözlerini kapa önce. Tamam, sorun değil. Böyle rengarenk şeyle kaplayabilirim. Harika sürprizlere bayılırım. Enid, sanırım böyle bir sürprizden hoşlanmayacaksın. Her şey çok korkutucu ve iğrenç görünüyor. Ama unutmuşum. Burası Wednesday'in bagajı. O yüzden şaşıracak bir şey yok. Enid, dayan, korkutucu olacak. Umarım yılan değilse farelerden kesinlikle hoşlanırsın.
Aa, burada ne var? Çok tatlı ve yumuşak bir şey. Wednesday sürprizleri çok ama çok severim. O yüzden söyleme. Aa, bu ne böyle? Bu yılana benziyor. Ama tabii ki arabada yılan olamaz değil mi? Hayır Wednesday, bu yılan. Sen ne yaptın? Bir sürü, aman tanrım. Evet Wednesday, bu çok fazlaydı. Oley. Bakalım Wednesday şimdi ne yapacak? Aa, tamam, dinlemek isteriz. Bu ne ses böyle kulağıma geliyor? Hemen kapatın onu, aman tanrım. Bu ne böyle? Bagajımda yeni hoparlör aldığım için çok şanslıyım. Bob, hadi gerçek müziğin ne olduğunu gösterelim. Vay be, müzik savaşımız mı var? Ne kadar havalı. Enid mi cevap verecek? Ne? Bu ne, pencerenin altındaki kediler bağırıyor sanıyordum. Bu da Wednesday'miş. Görürsün sen arkadaşım. Bu da ne böyle şey? Bu müziği sen mi öğretiyorsun? Sana daha sakin ve klasik bir senfoniyi öğretmiştim. Bence harika. Aferin şey. Hadi Wednesday. Tamam Enid, pekala. İtiraf etmeliyim ki bu şarkı biraz güzel. Dans edebiliriz. Kızlar, bu harika. Ortak bir şeyden hoşlanıyorsunuz. Müzik herkesi bir araya getirdi. Şey, sen dahisin. Tanış. Vay canına, ne kadar güzel bir elbise. Onu alıyorum. Aa, sanırım param yok. Lili, senin gibi basit bir kızın pahalı elbiselere ihtiyacı yok. Ama benim çok param var ve onları bu muhteşem elbiseyle harcayacağım. İşte burada. Çok teşekkürler. Hoşça kal zavallı şey. Affedersiniz bayan. Ne? Vay canına. Bu benim için mi? Bir sürü para. O kadar hızlı değil. Benimle gelin. Yaşasın, zengin olacağım. Neden bahsediyor bu? Onu izlemem gerekiyor. Durun. Devam etmeden önce bandı takmanız gerekir. Aa, tamam. Artık hiçbir şey göremiyorum. Minna, dikkat et. Ay, duvar. Peki neredeyiz? Bakın, geri sayım başlıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Bu sizi tüm yarışmalarda kazanacağım anlamına geliyor ezikler. Tek yapmam gereken kütükten geçmek. Vaa! Görünüşe göre o kadar kolay değildi. Tamam, kesinlikle başaracağım. Büyük adım yapacağım. Ups! Ne kadar utanç verici oldu. Ne kadar güzel. Şu çizimlere bak. Buradan hemen inip pantolonumu değiştirmem gerekiyor. Yaşasın, başardım.
Hadi ama Alex, güldürdün. Şimdi sıra bende. Dengenizi kaybetmemek için çok yavaş yürümeniz gerekir. Aa, burası sabit değil. Düşüyorum. Kütüğe iyi bir şekilde bağlandım. Hayır. Sürünmeliyim. Ne kadar korkutucu. Otururken hareket etmek için çok kolay. Bu yöntemi kullanacağım. Tebrikler Vita. Ne yapacağım peki? Evet buldum. Ayakkabımın topuğunu kesmem gerekiyor. Ne yapıyor? Şimdi bunlar çok ince ve çok keskin ayakkabılar. Böylesinde düşmek imkansız. Vay canına. Mila harika gidiyor. Son adım kaldı. Evet, başardım. Şimdi sen Lili. Buldum. Benim de saç tokalarım var. Gerçi bunlar saç için. Ama onları bu şekilde sokarsam tam olarak Mila'dakiyle aynısı olacak. Şimdi turu geçmeye hazırım. Evet, işe yarıyor. Lili dikkatli ol. Oh no! Hazır. Başardık. Aa! Neredeyiz biz? Bir sonraki teste benziyor. Peki ne yapmamız gerekir? Neredeyse. Hedefe. Vay be. Kabus. Yardım edin. Sakin olun arkadaşlar. Bu toplarla ben ilgileneceğim. Nasıl kaçmanıza bakın. Ve bir örnek alın. Vita, dikkatli olabilir miydin? Hiçbir şey göremiyorum. Gözlüklerim nerede? Biliyorum. Dans zamanı. Böyle hareketlerle hiçbir top beni yakalayamaz. Ben ne yapacağım peki? Elimden geldiğince kaçıyorum. Çok iyisin Mila. Bu kadar iltifat yeter Alex. Ha evet, harika bir planım var. Alex buraya gel. Sadece bir saniyeliğine. İşe yaradı. Ah bu erkekler. Sağa doğru kaçmak. İyi iş çıkardım. İşte gözlüklerim de burada. İşte sonunda zaman doldu. Ne? Üzerinizde bir leke bile yok ama ben boya içindeyim. Korkunç. Zaten leke içindeyim. Neden yine döküyorsunuz? Of ya, şimdi maviyim. Asla yakalamayacağım. Bakın Alex de gitti. Kabus.
Yeni bir tur galiba. Iy, ne iğrenç bir şey. Hareket ediyor. Tabii bunlar solucanlar. Ama kazanmak için hepsini yememiz gerekecek. Ben hazırım. Lili başardıysa ben de başarabilirim. Kararlılık ve ciddi bir tutum. İşte kazanmak için tarifim. Önemli olan durmamak ve larva yerine Nesquik yediğimi hayal etmek. Tamam, bunu yapmak zorundayız. Bu çok iğrenç. Hayır, böceklerden nefret ederim. Çok iğrençler. Bunu yaptığıma inanmıyorum. Vay canına, Vita ve Lily neredeyse bitiriyorlar. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu nasıl bir şey? Sanki bir şey sırtında gıdıklıyormuş gibi. Dans et, dans et Vita, yakında tabağında lezzetli larva attığımı göreceksin. Olamaz. Her şeyi yedim ama. Mila şimdi ama göreceksin. Zaman. Vay canına, zaman dolmuş. Ne? En çok bende mi var? Yani kaybettim mi? Hayır, boya olmazsın. Yardım edin. Ama göreve devam etmek istiyorum. Hepsi bu kadar mı? Evet, görünüşe göre hayır. Sanırım şimdi neler olacağını biliyorum. Duello. Asla kaybetmeyeceğim. Emin ol Mila. Al sana. Ay. Ah. Ops. Ama harika bir vuruştu. İyi geceler Lili. Ben kazandım. Yaşasın. Hayır, o kadar hızlı değil. Erken seviniyorsun Mila. Bu dövüş yine bir karate seviyesine çıkması gerekiyor. Saldır. Kolay ve en güçlü olan kazansın. Al bakalım. Hadi ama Lili, gözlerin kapalıyken beni yenemezsin. Al sana, hazır ol. Ay. Görünüşe göre bu ölümcül bir darbe. Yardım edin. Ben kazandım. İnanamıyorum. İşte ödülünüz. Ödülüm. Bunu hemen buraya getirin. Şimdi sonunda o elbiseyi alabileceğim. İşte para. Bana verin. Bir saniye.
İşte böyle. Size çok yakışıyor. Kusursuz resmen. Hayatım boyunca bunun hayalini kurdum. İşte taze siyah yumurtalar, bir porsiyon. Bu tavuğa ihtiyacımız olmayacak. Ama benim ihtiyacım var. Çok tatlı. Yani sen düzeltilemezsin. Birkaç siyah yumurtaya ihtiyacım var. Yardım. Teşekkürler. Yumurtayı kırmak için mükemmel bir alet. Harika. Şimdi kaseye yumurtayı döküyoruz ve un ekliyoruz. Yeter. Şimdi biraz siyah şey ekliyoruz. Tabii kömür. Ve şimdi onu ezeceğim ve hamura göndereceğim. Harika bir siyah hamur olmalı. Mikser mi? Hayır, ona ihtiyacım yok. Yardımına ihtiyacım var. Hamuru yoğur. Ellerimi kirletmek istemiyorum. Mükemmel hamur. Böyle örtüyoruz ve ona yükselip canlanması için zaman veriyoruz.
Okay.
Evet. Oynamayı bırak ve yemek pişirmeye başla. Aa, tamam. Masamın altında kendi tatlı dünyam var. Kesinlikle bu küçük marshmallow'ya ihtiyacım olacak. Ve tabii ki çikolataya ve jelibona ve tabii ki bu tatlı şeye. Peki ve Skittles'ta. Görünüşe göre çok iyi. Wednesday nasıl parlak malzemelerim var. Ne? Bunların hepsini masanın altında mı buldun? Belki benim de bir şey bekliyordur. Her şey boş.
Okay.
Garip. Evet, bunlarla ne yapacaksın? Henüz aklıma bir şey gelmedi. Aa, ne kadar gürültülü. Kapat şunu. Yaşasın, hamurum hazır. Şimdi onu iyice yuvarlayacağım. Aa, Wednesday, şeyi ezdin. Wednesday. Ya çok kötü, muhtemelen acı çekiyor. Ne diyorsun orada? Mırıldanma. Neredeyse hamuru açtım. Sen de başla. Ne istiyorsun ne? Aa, burada mısın? Hamurun altında mı? Pardon yine elimin altında dolaşıyordun. Tamamdır. Ellerimle biraz egzersiz yapmalıyım. Mükemmel. Nasıl buldun? Vay be, benim de bir fikrim var.
Okay.
Şimdi elimdeki tüm jelibonu eriteceğim. Bana tatlı pizzam için mükemmel bir temel oluşturacak. Kalıpa döküyoruz ve marshmallow'dan kenarlar yapıyoruz. İşte böyle. Hazır. Devam edelim mi?
Sonra çikolataya ihtiyacım olacak. Ama onunla ne yapacağım? Tabii ya. Hey selam. Aa, sana çikolata vereceğim. Sen de bana popeti ver. 1, 2, 3. Harika. Teşekkürler. Yaşasın, benim popetim var. Bana mükemmel bir fikir geldi. Gökkuşağı çikolatamı kaynar su ısıtıcısına eriteceğim. Bu hızlı ve kolay. Hazır. Çikolata tamamen erimiş. Ucu kesiyoruz ve her şeyi döküyoruz. Rengarenk yapacağız. Süper. Çok lezzetli çikolata. Şimdi ise bekliyoruz.
Hey, what?
Aklıma harika bir fikir geldi. Pizzamın dolgusu sosis, domuz pastırması ve domates salçasından olacak. Şimdi her şeyi benim gibi yapacağız. Simsiyah. Sosisler çok iyi görünüyor normalde. Bunların gerçekten düşmanlarımın kopmuş parmakları olduğunu kimse bilmiyor. Benziyor mu? Enid nasıl? Aa, anneciğim.
Cool.
Aa, bu ne böyle gürültülü? Aa, neyse çikolata dolmuş. Şimdi popitten çıkarabilirim. Mükemmel gökkuşağı oldu, mükemmel. Şimdi pizzayı topluyoruz. Siyah pizzamın üzerine kan domates salçasını sürmekle başlayacak. Ama eğer bunu açabileceksem. Ah neyse yoruldum. Hoşuma gitti şey, teşekkürler. Mutfak aletleri her zaman zararlı domates salçasını atmak için yardımcı olur. Tamamdır. Taze şeyi döküyoruz ve sürüyoruz. Şimdi pizzaya biraz et eklemek istiyorum. Taze kıyılmış et. Şimdi kafa şeklini şekilleştireceğim. Görünüyor mu? Ah, benzedi galiba. Bu yüz tam yakıştı pizzama. Harika. Şimdi bedenini yaptık. Ve biraz ateş. Hazır. Gerçekçi olmak için jelibon gözleri yerleştiriyorum. Bıçaklar, dişler ve biraz gözler. Fazla olmazlar. Enes, korkuyor musun? Harika. Tam istediğim tepki buydu. Aa, korkunç Wednesday. Bunu nasıl giyebilirsin? Tamam. Neyse pizzama dönelim. Rengarenk ve tatlı. Popit'ten çikolataları koydum. Şimdi bir kısmını Skittles ile dolduracağım. Diğerini de mini marshmallow'la. Çok parlak ve güzel oluyor. Mükemmel değil mi? Harikayız Wednesday.
Peki bundan sonra ne yapacaksınız? Vay canına, arkadaşlarınızı çağırıyorsunuz. Harika, hadi bir parti yapalım. Arkadaşlar pizzadan memnun olacaklar. Hey millet, pizzalar nasıl? Harika değil mi? Hadi çabuk tadına bakalım. Kimin pizzası daha lezzetli olacak? Wednesday veya Enid? Sen kimin pizzasını denerdin? Yorumlarda yaz. İyi. Çok iyi. Süper. Leziz. Nefis. Belki değişelim. Yaşasın.
Cool!
Tadına bakalım. Oh, Wednesday pizzan inanılmaz. Çok lezzetli. Yemek istiyorum. Belki biz de değişebiliriz. Pizzan garip görünüyor. Evet. Pizzan yüzünden gözlerim ağrıyor. Ama çok lezzetli. Durması zor. Herkes doydu mu? Belki dans edelim. Benden tekrarlayın. Oh, her zaman gibi her şeyi mahvettiniz. Bir dahaki sefere evde pratik yapın. Bu çok eğlenceliydi. Keşke sık sık böyle toplanalım. Kızlar, bu gece ne yapıyorsunuz? Mutfakta böyle bir kabus yarattınız. Ayrıca bir parti düzenlediniz ve beni davet etmediniz. Her şeyi temizleyin. Her şeyi parlatmak için her şeyi iyice yıkayın. Aferin kızlar.